Dolu bataryadan herkese merhaba. Yaslanmış olduğum bu yanımdaki DC şarj istasyonu, elektrikli araçlara yönelik bu kompak çözüm herhalde dünyadaki de en küçük 40 kW güce sahip DC ünitelerden bir tanesi. Bu sıcakların şarj performansına etkisine kadar oluyor. Yerli şarj cihazı üreticisi deyince yani insanlar diyor ki en büyük problemlerden bir tanesi istedim. Peki hocam bu yerli malı, şimdi bunun içerisine dandik mal mı koyuyorsunuz? Bu teknolojinin son harikası demeyeceğim ama içerisinde gerçekten önemli teknolojileri de barındıran Huawei'nin en yeni nesil silikon karbür çipli güç modülünde kullanan bir cihaz bu. Bu cihaz sevgili Adana'nın Hacı Ali Sabancı Organize Sanayi Bölgesi'ndeki Volko Enerji firması tarafından geliştirildi ve üretildi. Şu anda da gerçekten ciddi bir şekilde bu cihazlardan sattıklarını söylüyorlar. Bu firma Türkiye'deki birkaç tane elektrikli aracı yönelik cihaz geliştiren ve üreten firmadan bir tanesi ama onu farklı kılan kısmı yaklaşık 2022 yılında başlamış. 3-3,5 senelik bir macerası var. Arka tarafta güç elektroniğinde, elektrik piyasasında önemli bir tecrübe var ama ortaya çıkardığı ürünler yavaş yavaş piyasada da yer almaya başladı. Herhalde şu anda 200'ün üzerinde de cihazla, soketle birçok elektrikli araç müşterisine de hizmet vermekte. Hem AC cihazlarıyla hem büyük DC 240 kW'lık 400 kW'lık DC üniteleri var. Bir de buradaki gördüğünüz şekliyle 40 kW'lık biraz mini DC'leri var arkada güzel bir ekip var. Bugün burada Adana'da bu ekiple birlikte ürünlerle alakalı, firmanın gelecek planlarıyla alakalı ve Türkiye'deki elektrikli araç şarj piyasasıyla alakalı durumları konuştuk. Güzel şeyler öğrenmeye çalıştık. İlk defa bir şarj cihazı üretilen bir yerde bir video çekiyoruz. Arka tarafta birçok arkadaşımız var. Onlarla da konuştuk. Bazı detaylara ilmemiz de mümkün oldu bu sayede. Ve elektrikli araç piyasasında, şarj piyasasında yaşanan gelişmelere de göz atma imkanımız oldu. Bu videoda hem buradaki fabrikadan bahsedeceğiz hem de Voltco firmasının geliştirdiği ürünlere ve yazılım tarafındaki kabiliyetlerine, donanım tarafındaki yaptığı çalışmalara değineceğiz. İsminizi al Mehmet. Mehmet, Bey, Burak Bey, Didem Hanım. Gidem. Didem Hanım, özür dilerim. O zaman şunu soracağım işte Adana sıcak abi. Evet. <laughs> Şarj cihazları da bir şekilde ısınıyor. Yani şu anda sizde herhalde 400 kW'a kadar seçenekler mevcut hatta şimdi artık onlarda daha fazla bir dimlendirmeye ihtiyacı olacaktır. Uydu tipi değil mi? Dispenserli evet. sistemler. Şimdi orada tek bir güç bloğu var. Her, bütün ısınma tek bir yerde yaşanıyor ve etraf kapalı. Belli IP derecelendirme şartlarına uygun su ve toz geçirmezlik var. Burada ciddi bir ısın var. Bunu bir şekilde iklimlendiriyorsunuz. Bu sıcakların şarj performansına etkisi ne kadar oluyor? Hem müstakil cihazlarda yani bir ünite koyduğunuz aldınız 120-180 güneşin altında 7-24 duruyor. Hı hı. Bir sene, iki sene, üç sene geçti. Üç senedir bu iştesiniz. Ne kadar etkilendi? Ne kadar cihaz bozuldu? Ya da bu cihazlar öyle güneşten vesaire etkilenecek kadar narin değiller mi? Bunun şarj hızının etkisi nasıl oluyor? Ya da aracın, cihazın kararlılığına mesela cihaz daha kararsız çalışabiliyor mu bu kadar yüksek sıcaklık gibi bir sormuş olayım derim. Yani. <laughs> yani tabii ki araç ne istiyorsa biz aslında onu, onun talebini karşılamaya çalışıyoruz. Bildiğiniz gibi Adana'da yaşıyoruz zaten. Türkiye'nin sıcak <laughs> illerinden birisi. Tabii ki arıza olan, bozulan cihazlar <laughs> olabiliyor. Çünkü aracın istediğine göre biz yakalamaya çalışıyoruz ancak ilk başlarda bununla ilgili çok sıkıntı yaşadık. Buna yönelik iklimlendirmeyi daha da artırmaya özellikle bu güneş alan bölgelerde biz cihazın üstü kapalı güneş tam vurmayacak şekilde kanopili Böyle yerleştirmeyi işletmelere söyledik. Böyle arızalar gelince ya biz yazılım tarafında da biraz müdahale edebiliyoruz bu konuda çünkü her şeyin belli bir çalışma sıcaklığı var. Genelde güç modüllerinde bir arıza oluyor bu sıcaklardan çünkü çok ısınıyorlar. Zaten bir de hava soğuk dedik. E, soğuk sosmal balığın ne kadar etkisi olur mesela şimdi geçeceksiniz bunun bir şeyi olacak mı? O yatırıma değecek mi? Her yerde geçerli Değil mi bu? Ya da mesela 400 kW'a çıktığında işte silikon karbür çip kullanılmış bir inverter'ın sıcaklık dayanımı muhtemelen daha yüksek olacaktır. Bunlarda mesela hiç böyle bir şeyiniz oldu mu, testiniz oldu mu? 10 bin dolarlık cihaz da yapabiliyordu yani. Şimdi şöyle niye bunları soruyorum bu reliability ile alakalı şeyleri? Çünkü yerli şarj e, cihaz üreticisi deyince yani insanlar diyor ki hani biraz böyle dandik gibi işte fiyatı da ucuz zaten. zaten Çin'den getiriyorlar parçaları yapıyorlar. Halbuki arka tarafta yıllardır belki sahada bir sürü test yapılıyor, deneniyor. Hani bunlarla alakalı e, soruyorum. Bu kısımda biraz da kendim aslında oradaki teknoloji trendini de anlamak istiyorum hava soğutmalı komple gidip yerini sıvı soğutmalıya bırakmalı mı? Yoksa bazı yerler için, Adana için belki bu elzemdir ama Erzurum için aslında hiç de gerekli değil midir acaba? Biz de tam olarak öyle düşünüyoruz. Şimdi Adana'nın şu an halihazırda hazırda kurulu olan istasyonlarımızda belli yerlerde her sene, her yazın ısındıkça, kullandıkça aynı şikayetler geliyor. Geliyordu. Toplam kaç cihaz var sahada? Aşağı yukarı bir sayı var mı aklınızda? Sahada şu anda bizim 200'e yakın soketimiz var. Voltgo'da hem bakımı, hem de, de arıza onarımlarla hem de, de üretimle ilgileniyoruz burada. Şu an yaptığımız işlemlerde 240 kW'lık cihazlarımız bunlar. Çok iyi. Bunların önceden hazırlıklarını yapıyoruz. En son da kasa üzerinde toplamasını yapıyoruz. Şu karşıda DC kaydelerimizi, kumanda devrelerini hazırladıktan sonra, gerekli bağlantılarını yaptıktan sonra modüller, güç modüllerimizin bağlantısını kumanda devremizle tamamlıyoruz. Ee, Adana'da tam bizim için test oldu aslında. Yani <laughs> yağmuru çok fena, ver. yağmuru çok fena Adana. Nem çok yüksek, nem çok yüksek. Şey. Nem testi, rüzgar testi, toz testi, toz da çok fazla. Her şeyin testini burada yapabiliyoruz yani. Bizim için güzel bir şey oldu, deneyim oldu. Bir tek soğuk testi olmuyor. Soğuk testi onu yapamadık. Onun içinde bir e, yurt dışına gönderdiğimiz istasyon vardı. Orada İsveç. test etmiş olduk. Evet, İsveç'e gönderdiğimiz şarj cihazları badarı, vardı. O tam yeri zaten. Tam evet. yeri. Duş. <Gülüyor> <gülüyor> ya. Yanlış hatırlamıyorsam eksi 20 ya da eksi 30 derece. Sürekli... Bak, çalışıyor demek ki soğuk testine geçmişiz yani Adana'da burada yapmaya çalıştık ama. Abi bizim takipçilerimiz merak ediyor. Bu cihazlar evet. bu kadar pahalı, bu kadar yatırım yapılıyor. Bunun içinde ben ne görüyorum şimdi? Bana biraz böyle çok basit dille herkesin anlayacağı şekilde içeride biz evet. neyimiz var, kontrolle alakalı neler var, benim arabamın güvenliği için neler koyuyorsunuz bu istasyonların içerisine bunları biraz bir özetle bana abi. En basit şekilde aslında şebeke gerilimini, AC akımı, DC akımı tamam. çevirip bataryayı şarj ediyoruz. Çok güzel. Bunun dışında asıl değerli parçalarımız içindeki çeviriciler, konvertörlerimiz, konvertör güç modüllerimiz, modüllerimiz. güç modülleri. Hı. Ondan sonra bizim korumayı yaptığımız birçok etken var aslında. Biz buradan hem sıcaklıkları takip ediyoruz hem direnç değişikliklerinde izolasyon eksikleri var mı, herhangi bir problem var mı onları takip ediyoruz. Ekstra olarak da araçla sürekli haberleşme halindeyiz. Diğer şeyler şey Tabii, Güç hattını hem cihazın içerisinden, istasyonun içerisinden hem de aracın içerisinden sürekli takip edip herhangi bir değişiklik, herhangi bir sorun yaratacak bir problem olursa hemen şarjı bitiriyoruz. Güvenlik önlemlerini bu şekilde sağlıyoruz. Communication kartı mı? CCU. Kontrol kartı. mi? Aynen. Biz mi istasyonun beyni aslında? Sürekli biz. da bizde çok güzel. Dolayısıyla kimse bağlıyız. Firmware de tamamen bize ait. Şimdi hatta şey geçiyoruz. Linux tabanlı bir kontrol sistemine geçiyor. Bu şimdi embedded C yazılı kurmanın evet. üzerinde. Dolayısıyla biz yazılım tarafında farklı bir. Aslında bakarsan bunun farklı yazılım. bu Linux tabanlı sisteme geçen var mı piyasada? Kendi kartını yapmazlar. Çok sınırlı Çok sayılır. Komünikasyon var tabii. İnternete bağlı bu istasyonlar. Kesinlikle. Online olarak sürekli takip ediliyor. Sürekli kayıtları alınıyor. Herhangi bir mesela sıcaklık istemediğimiz bir seviyeye çıktığında hemen müdahale ediyoruz. Gerekirse istasyonu kapatıp hemen ekip yönlendirip müdahale ediyoruz bir problem var mı diye. Uzaktan kontrol yapıyor tabii, tabii ki. Tabii hepsine Sağ bağlanıyoruz. Var. Peki hocam bu yerli malı, şimdi bunun içerisine dandik mal mı koyuyorsunuz? Düzgün malzememi kullanıyorsunuz? Nasıl bunların fiyatı nasıl oluyor? Şeyiniz kalite kontrolünüz nasıl oluyor? Şimdi tabii ki maliyet önemli yok ama... <laughs> önemli. ama Önemli olan ilk önce güvenlik olduğu için Değil mi? mümkün mertebe e, kaliteli cihazlar kullanmaya çalışıyoruz. Zaten görünce, bakınca hı hı. tanıdık markalar iç kısımda. Hani sonuçta yerli üretim deyince her şeyini burada Voltgo üretmiyor ama evet. ortaya çıkan sistem sizin Aynı kendi tasarım, tasarım şeyiniz bizim tasarım bizim tasarımımız. Tamam. Kesinlikle yazılım tarafı %100 bizim. Yazılım önemli. En önemli kısımlardan bir tanesi zaten yazılım. Uygulama da çok iyi. Mobil uygulama da size ait. <laughs> Tabii ki bize ya ait. Orada gayet düzgün çalışıyor. Ben bugün uzun zamandır ve en son ne zaman şarj yaptım hatırlamıyorum. Herhalde iki sene oldu Voltka'dan şarj yapalı. E, i̇ki sene sonra tele uygulamaya girdim. Giriş yaptım, arabamı değiştirdim. Başlattım şarjımı çok rahat bir şekilde. Bir sıkıntı yaşamadan şey yapabildim yani. Ya Bir de e, mobil uygulamaya e, büyük bir güncelleme geliyor. Hmm. Birkaç aydır güncelleme atmıyoruz biz. Tamamen bu hataları düzeltmeye yönelik. Çünkü kullanıcı fark edemiyor. Ya da bazıları fark ediyor ama ne olduğunu bilmiyor. Biz sürekli ne olabilir? Tüm ihtimalleri, hmm. tüm koşulları tek tek test edip bir yerlerde açık oluyor. Açık görüyoruz bazen. Onları düzeltmeye, yeni özellikler eklemeye, e, kullanıcı deneyimini iyileştirmeye yönelik büyük bir güncellememiz yakında gelecek. Hmm. Müşteri de neyi sever? Kolay olsun, deneyim güzel olsun. Ucuz olsun. Bir de ucuz olsun. <gülüyor> yani <gülüyor> Zaten ucuz. Zaten ucuzuz, evet. Ya bazı firmalara buradan kameradan şeylere de takipçilerimize de seslenelim. Çünkü bazı takipçiler ciddi şekilde yoğun bir Baskı altın aldı bazı firmalar çünkü her ay zam gelmeye başladı. Son 2-3 bir, ayda birkaç firma biraz abarttı da belki bu işi. Fiyatlar çok hızlı çıktı. Sizde 10,3 galiba. 10,3 canlısı. Fiyatlar gayet iyi. E, bu işten... Yani Voltco bu şekilde para kazanıyorsa yani belki çok kazanmıyordu ama yani kazanıyorsa demek ki yani bu iş böyle de yapılabiliyor ve cihazı da tabii kendiniz üretmesiyle birlikte bunun da belki bir avantajı oluyor sizin için e, yatırım anlamında. Ama dolayısıyla hani hem daha iyi bir uygulamayla hem e, işte kullanıcı dostu bir deneyim inşa ederek üstüne bir de ucuz olarak <laughs> zaten bütün e, şeyleri zinciri tamamlamış oluyor aslında yani. Evet abi. Tamam. Ne var burada? Burada e, her biri 17 kilo olan saat olan e, bir modüler batarya sistemi hı hı. var. Hı Toplamı 250 kWh batarya kapasitesi var. Siz bunu şu anda şarj istasyonuyla bir arada bir çözüm evet, olarak Evet, şarj istasyonuyla entegre bir şekilde. Hı. Çünkü e, yüksek güç seviyelerine çıktığımız zaman kurulu güç bulmak zor oluyor. Aynen öyle. Kurulu gücün izin aldığımız kadarını şebekeden çekip şarj istasyonunda şarj olmadığı zamanlarda inverter yardımıyla bataryalarımızı dolduruyoruz. Yüksek güç talebi olduğu zaman bataryalardan şebekeye destek yapıyoruz hmm. aslında ana mantık bu. Genelde çok yoğun kullanımın olduğu saatler, altyapının yetmeyeceği saatler günün 4-5 saati. Bugünün 4-5 saatinde de 250 kW saatlik bir batarya bizim işimizi çok rahat bir şekilde telafi ediyor aslında. O. Şebekedeki açığımızı bataryalarla çok rahat bir şekilde desteklemiş oluyoruz. Bu sayede şebekedeki dalgalanmaları engellemiş oluyoruz. Ayrıca şarj istasyonunun dediğim gibi gücünü modüler olarak ileride arttırmak istediğimiz zaman yine aynı şekilde yanına ekleme yapabiliriz. Kurulu güç yoksa eğer, talep varsa. Daha esnek hale getirebiliyoruz. Daha esnek hale okursun. getirebiliyoruz evet tabii ki. Batarya sisteminde yine modüler. İstersek bunu daha yanına iki tane paralel atıp 250 kWh, 250 kWh 500 kilo saate de çıkartabiliriz eğer kullanım fazlaysa. Bu tarafta da yine aslında kombine olarak çalışıyor. İnvertöre 3 tane girişimiz çıkışımız var. Bir tanesi şebeke, bir tanesi şarj istasyonu, bir tanesi de bataryalar olmak üzere. Bataryaları ısındırmayacak şekilde optimal çalışan bir sistem var aslında burada. Şarj istasyonu ne kadar istiyor, şebekeden ne kadar çekebiliyoruz, bataryaların SOC'leri, şarj durumları ne? Onlara göre hem şebekeden hem bataryalardan çekerek şarj istasyonunun ihtiyacını karşılamış oluyoruz aslında burada hedef sorayım o zaman. Bu işin ihracat kısmındaki Voltcon'un hedefi nedir? Ve yurt dışı uyumlulukla alakalı işte yeni nesil teknolojilerle alakalı nasıl planlarınız var? Hı hı. Ondan da biraz bahsetmiş olacağım. Olur, sonra olur sonra tabii. Bir, bir şeyimiz var. evet, Orada telefon tarafında şey, biz bağlantımız var zaten. Bunlar zaten elektrikler satan bir hmm. bayi aynı zamanda. Hem tabu satıyor, elektrik işleri Hem Bir satıyor. Araç bayisi. Ve Afrika'da elektrikler var. Kesinlikle. Evet. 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 Çinliler var tabii. Evet. Çinliler de rakip ayıp sorusundayım. Bunlar CSS2 Avrupa standartına uygun şeyler kabul ediyorlar. Tabii Çin standartını kabul ediyorlar. Evet. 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 İsveç'e gönderdiğimiz cihazlar var <laughs> daha önce. Bani, İspanya'da, İspanya'da cihaz. 40 kilo var, var. Değil mi? 40 kilo var. Daha yeni yani bunlar çok şey olmadı. Ama biz zaten iç pazarda de ciddi bir potansiyelimiz var. Çinliler buraya gelmeye çalışıyor. Biz burayı Çinliler var. Evet. Avrupa'ya gitmeye gerekmiyor. İç pazarda biz Buradan e, ispat ettikten sonra da Avrupa yanlarımız, işte Afrika yanlarımız devam ediyor. Deme kartı vesaire de artık o her şeyi çözdük diyorsunuz yani. Yapmak lazım. Multidisplay olmak lazım. Bu piyasi model. Araçlar böyle şey midir? Her şeyi bununla halledebiliyorsunuz. Mesela en büyük bence problemlerden bir tanesi siteler. Ya. Sitelerde kontrolsüz bir elektrik araç büyümesi Hı -hı. var. Ve herkes yani, evden şarj etmek, evet, olmadığında şarj, etmek, şarj etmek, istiyor. Bir aslında bence savurganlık da var sitelerde. Çünkü her araç her gün şarj olmuyor. Yani. Ticaret, ha. ticaret bir aşağı değilse. Aynen öyle. Araç, her an şarj olmuyor. Bir hafta bir şarj oluyor. Belki o güne bir şarj oluyor. O yüzden dört araca, beş araca bir tane şarj istasyonu yeter. Siteler bunu ortak bir şekilde bir ortak şarj noktası yapacaklar. Oraya gidecek ve kendi işlerini yönetsinler. Şarj zanına bağlamaya bile girip. Yani. ya, ya da hocam ben şey olacak. Bir şey yapmıyorum. Şarj zanına gelin diye söylemiyorum bile. Gidin kendiniz yönetsinler. Ya Biz da şey yapmaladınız. Ya da sağlıyoruz kendilerine. Çok güzel. Sizde şey var mı? Öyle evet. de gibi çalışıyoruz. Ha, dinamik güç yönetimi gibi mesela 20 tane 22 kW'lık koydum. Toplamda 450 kW değil ama 100 kW var. Çalıştırıyorum ben onu. 4 tane araç gelirse veririm. Tam güç beşinci gelirse bölüyorum. Evet. O, o, mesela bu bir çözüm olarak mesela şu anda piyasa çok konuşur, az var yani. Daha hiç çünkü böyle bir şeyin ihtiyacı olduğunu bilinmiyor. Bilmiyorlar. Bilmiyoruz. Bilmiyor, bilmiyor. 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 ama ilk bilmiyor gün sonra, sonra şantelden ya, başladığında yani. göreceğiz ama bunun aslında belki böyle önce zaten önceden yani. şey yani ilk ilk şeyi ileri yanlış iliklersen onu düzeltmesi çok zor olur. Şimdiden yapsalar çok daha temiz olur e, ee, şey yapısı. Çok iyi arkadaş. Çok, çok güzel. Tabii bu 30 kW'lık bir gövdem var onun içinde toparladık. Şimdi de görün. şimdi sıvı soğutmalı. Ben dispenser sıvı soğutmalı yapacağız. Zaten kendisi sıvı soğutmalı bu sistemi. 360 kW tek bir e, dispenserden verebilecek bir yapımız olacak. 600 amper, 360 kilowatt. Ne yiyor? Hatta 480 kilowatt çıkabiliyor. Bugün Adana'nın her zamanki gibi sıcak bir gününde bir şarj istasyonu fabrikasındaydık. Buradaki hem çalışan arkadaşlarımızla konuştuk hem de çok fazla da bilgi aldık firmayla alakalı. Bir de Türkiye'deki elektrikli araç şarj cihazları üretimi ve de bu cihazlarla alakalı şarj ağlarına, şarj operatörlerine yönelik de gelişmeleri, yeni teknolojileri aslında konuşma imkanımız oldu. Öne çıkanlar şöyleydi. Depolamalı şarj istasyonu ihtiyacının gider arttığını görüyoruz biz burada. Yine mini DC, küçük DC tarzda e, ürünlere yani artık hızlı şarjın küçük formlarda da hayatımızın işte bir AVM'de olabilir, bir fabrikanın kenarında burada olduğu gibi olabilir ya da bir işletmenin bir sitenin otoparkında olabilir. Bunları artık daha fazla göreceğimizi de görüyoruz. Yine arkamızda bahsedilen bir mevzu vardı. O da dispenserlı işte uydu tipi diyebileceğimiz tek bir güç bloğundan farklı soketlere bir şarj imkanının yayıldığı sistemlerde öne çıkıyor. Yani şarj sektörü çok dinamik bir şekilde yeni ihtiyaçlar müşteri tarafında ortaya çıktıkça kendini yenilemeye devam ediyor ve Adana'daki bu fabrikada da Voltco firmasında da biz bu teknolojilere adaptasyon konusunda güzel planlar duyduk. Heyecanlı bir ekip gördük. Yazılım tarafına hakimler, donanım tarafında istediklerini yapabiliyorlar. Önümüzdeki dönemde inşallah daha fazla hem ihracat yapabilirler hem daha fazla da piyasada var olabilirler ama bugün ben geldim buraya ve gördüğümüz kadarıyla her ne kadar işte ayda 30, 40, 50 cihazdan daha fazlasını üretemiyor olsa da ki zaten Türkiye'de bu ölçekte çok fazla firma olmadığı için de yeterli geliyor ama önümüzdeki dönemde bu sayıların yüzlere, iki yüzlere, yeni fabrikalarına geçtiklerinde binlere çıktığını da belki göreceğiz. Ümit ederiz bizim bu bölgede hem elektrikli araç ihtiyacının artmasıyla istasyon anlamında, şarj ekipmanları anlamında, şarj teknoloji geliştirme anlamında önemli bir firma olarak da bu şirketin öne çıktığını görmüş oluruz. Bu videoda bize destek verdikleri için Voltka ekibine ve de takipçilerimize Teşekkür ediyoruz izledikleri için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.